Batu bok gibi mi atladın? Arkadaşlar Batu PUBG Mobile oynadığı için alışık değil biraz. Ama alışacak. Kısmen. Ya bunu da vermezsin ya.
Yanımda iki tane adam var.
Bunu da vermezsin ya. Reis ne yapıyorsun? Av tüfeği verdi bana. Adamlara.
Ben daha eve girebilirim. Ben
Batu.
Ölme. Silahım yok.
Silahım yok. Ver silahını. Bana gel hocam. Hocam bana gel. Düştü hocam. Bir kişi daha var.
Gel gel, sana SMG var gel.
Bende var, bende var hocam silah.
Tamam pompalı.
Bende de var.
Hindistan cevizi lahana ne işe yarıyor?
Hocam onlar can veriyor.
Öldü.
Hocam ben ölmedim, sen nasıl ölüyorsun? Burada. Düştü. Üstünü arıyorum. Hocam sakin ol. Üstünü aradım.
Ben de bunu arıyorum.
Geliyorum. Geliyorum hocam. Gördüm, tamam. Sakin. Helal. Batu al. Tamam. Al sen şunları bas.
What the fuck? 3'ten 5 açtım lan.
Oha.
Ben kokonat falan yiyorum. Lahana falan yiyorum.
İyi tamam. Soldan sesler geliyor. Hocam burada adam var. Bu evde.
O 4 kilo
Ses var hocam. Burada. Tam bu evde. Kazmayla bir şey kırıyor. Ben yaptım hocam, gel. Aşağıda aşağıda.
Arkamda adam var. Gel Arda gel gel.
Hocam şu evde de adam gördüm. Önce buraya gel. Arkam burada burada. Ya arkadaşlar ısınık değiliz. Düştü. Ara ara. Bu arada ısınmadan geldik, haberiniz olsun. Ben şunu alacağım aynen. Kusura bakmayın yani. Burada adam vardı, gördüm. Ses var, ses. Burada. Solda burada. Sesini çok net duydum burada. Aynen çok iyi duydum bak. Üstümüzde galiba ya da burada.
Aynen.
Bir altında veya yanında.
Burada burada. Önümde bak, kırdım gibi önüme gelecek. Burada bu katta. Pot basıyor, pot basıyor burada. Nerede pot basıyor bu? Burada.
Burada yanında.
Öldü direkt. Direkt öldü. Kalkan vereceğim sana. Gel Batu, attım kalkanı. Çok ses var Batu. Tabanca dursun ya, tabanca oynayacağım. Batu burada kalkan. Çok ses var lan. Ben seslere gidiyorum. Bir şey olmaz, bende de yok çok. Hocam ben adamları öldüreyim, kaçmasın. Öldü direkt. Ben yargı meşin yapıyorum hocam burada. Aşağıdalar, savaşıyorlar. 41 yedi. Öldü. Düştü. Yok.
Arda yargı
Yargı şov hocam. Bu arada hepsi Bambi.
Arkadaşlar ısınmamış halde.
Isınmadık hocam. Bir ses daha var. Gördüm.
Duydum.
215. Öldü. Hocam 8 kill. Hocam 32 pas oldum, bu ne? Hiçbir şey yapmadık daha.
Ben de 5 yer yedim.
Hocam gel konfor kulübe yeniden dönüyoruz. Daha bitmedi orası. Helal hocam. Hocam tabanca bulursan atma. Aren mi yok? Sana bulalım hemen buradan birini öldürüp. Galiba hatırladığım kadarıyla pompalı yok. O sularda yoktu. Burada var ama. Burada var, gel.
Bir dakika dur, mavi.
Adam var. Düştü direkt. Düştü bu. Bir ses daha var. Bir ses daha var. O da düştü. Ekipli vardı arkadaşlar. Batu 10 kill. Rekor mu geliyor? Batu rekor mu geliyor? Kill rekorum 20.
Alem yok.
Hocam sakin. AR buluruz sana. Seviyemiz o kadar düşük değil arkadaşlar. Baya kötü oyuncular geliyor. AR var burada. Biri mi sıkıyor? Ne oluyor lan? Aa, aynen biri sıkıyormuş. Ben de diyorum şizofren mi oldum? Yok bak burada sıkıyor biri. Ama hala göremiyorum. Hocam meteor fedailer düşüyor. Hocam biri sıkıyor. Anlamadım ama. Ha tam buldum. Gördüm.
Hocam AR deniyorum. Öldü hocam direkt. Baya gereksiz damage yedim ya. Ne oluyor?
Pompalı mermi.
Hocam ben sana atayım gel. Kalkan var mı? Beyaz can var mı? Verdim sana burada.
İstiyor. 25 var bende var.
Tamam hocam. Keşke bana vereydin. Benim canım daha azdı ya. Buluruz şimdi ya. İnşallah. Arkadaşlar.
Pompalı bırakacağım ben.
Aynen at onu ya. Arkadaşlar bu videoda hiç kesme yok. Sıfır kesme. Aynen. Yok hocam o da yok. Çünkü bazıları istiyor bazıları istemediği için hep her videoyu kesmeyeceğim.
Arda.
Ne oldu? Alan yakın lan.
Balonları binebiliyor musun?
Yok.
Eskiden balon vardı.
Balon dediğini anlamadım da şimdi görürüm. Ben bir can arıyorum hocam, canım yok. Hocam 11 kill.
3 tane olsa var.
Hocam daha bir sürü adam var. Adam aramamız lazım.
Ses var ya. Sen
Hocam killleri bana sansan olur mu? Video başlığı çıksın. Batuhan'la kill rekoru hocam.
tamam şimdi.
Hocam bana can lazım.
Havadaki ne abi? Bir dakika havada bir şey.
Havada ne var? Meteor düşüyordur. Ses mi var?
Şunu işaret.
Yok tamam.
Ha işaretledim airdrop'u.
O ne hocam? Aynen drop. <laughs> İşaretlemeye mi çalıştın? Helal olsun. Hocam yürü alana gidelim. <laughs> Helal olsun hocam. Drop'a gidelim. Drop'u işaretleyeyim.
Kes kes kes.
Bana kalkan lazım.
Ama olmuyor yani. Dur lazım.
Famas güzel ya. Gel değişelim kullanamıyorsan.
Tam benim gel. Benim mi?
Kit mi? Alırım.
Hayır bana.
Ha bandaj bende var, taşıyayım o zaman. Bu arada ha.
M4'ü versene sen olmaz.
Al hocam. Ben oynarım ikisiyle de. Arkadaşlar bu arada saat gece kaç? Saat 1:30. Ne ara zaman geçti bu arada ya. Hocam şu yastığı atacağım hemen. Gel hocam buraya.
Neredesin?
Attım, bas onu. Arkadaşlar bu videoda belki keserim, alan uzak tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Helikopter.
Kestim oraları. Adamları işaretledim bak, sudalar. Çok gösterme, herkes sniper hocam.
Sudayken bu yapıyor adam.
Hocam adam yapılıyor bu it. Çok gösterme hocam, her yer su. Her yer, herkeste sniper var. 86 yedi helikopterdeki. Hocam önümden çık. Hocam önümden çık hocam.
Tara hocam tara. Kış kış yapacağım, kış kış.
Bana ışınlanıyor lan.
Server pinkli. Hocam rushlıyor bize. Şurada. Hocam onu sal hocam. Hocam bana sıkıyor. Öldüm ben.
Helikopterden.
Ben can basıyorum, bekle.
Ben alana gidiyorum.
Sen koş koş.
Ben de
Alanı görmedik ya.
alamaz herhalde giderken.
Vuramaz herhalde. Yanında ama adam, haberin olsun.
Tam ben karaya çıktım da.
Ben de çıktım da.
Adam yanımda var.
Ölebilirsin ha, dikkat et. Ben karavana girdim.
Bayıldı bayıldı bayıldı.
Helal helal. Ben can basıyorum.
Öldürdüm direkt onu.
Kalkanı var mı? Kiti var mı? Kalkanı var mı? Direkt bayılt ya, üstünü arama.
Bilmiyorum.
Kim sıkıyor bakayım bir şuradan. Biri sıkıyor ha, aynı yerden.
Bandaj var sadece.
Bende bandaj var ya. Taşırım ama. 3 tane var. 2 tane var çünkü yetmez bana.
6 tane var, gel gel.
Alıyorum. Aa, kamp ateşi var, kamp ateşi var. Gel sen de gel. Çabuk hocam. Çabuk gel. Kapı açtım buraya. Koş hocam koş. 41 saniye var. Kalkan da buldum. Oh be, rahatladım şu an ha. Köpek balığı var. Dikkat et. Gel hocam. Gir hocam, gel gel. Burada burada. Gel hocam gel. Koş hocam koş. 20 saniye kaldı. Yaktım. Adam gel. Yukarıda. Adam var. Burada burada gel. İki kişi. Düştü biri. 47. Hocam hocam hocam. Canı çok az, canı çok az. Hocam canı çok az. Alırsın. Hocam öldürdü. Canı çok azdı ya. Başkası da sıkıyor. Bandajlarını abi öldüm. Batu 13 kill. Ya yapma ya. Canım yok. Tarıyor bir de ya. P90 mitralyöz kalktı. Ya öldüm ya, bu ne? Ya oho, siz nasıl takımsınız ya? Beyaz yiyor. Koy şuraya yapı. Bu ne oğlum, ben böyle bir takım görmedim. Bu ne la?
Oğlum arkadaşlar neyse güzel maçtı. Ya işte arkadaşlar pozisyonumuz çok kötüydü. Oyun başından beri kalkanımız yoktu. Canımız yoktu. Baya kötüydü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha iyi video çıkacak. Vallahi bu böyleyse, yani ısınmamış halimiz böyleyse Batu.
Deniyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Elimizden
Elimizden geleni yapıyoruz şu anlık.
Siz de yani anlayış.
Aynen hocam. Ben yorgunum, Batu yeni başladı falan. Değil mi? Daha iyi videolar gelecek arkadaşlar. Siz abone olun, custom açalım yeter. Evet. Ne diyordun hocam? Ya hocam ya.
Batu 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 Batu.
Batu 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 Batu. Arkadaşlar ya vallahi kalkan çıkmadı, çok kötüydü. Neyse arkadaşlar şimdi bir dahaki videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.